Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz Tekfinul meyyit el müslüm fardu kifaye ve zâlike fil cümle. Yani Müslüman bir insan vefat ettikten sonra, gusulu çıkartıldıktan sonra, yıkanıldıktan sonra kefenlenmesi de nedir? Farz-ı kifayedir. Yani birileri bunu yaparsa diğer ümmet üzerine kalkar. Bu konuda delil olarak da an İbn Abbas radıyallahu anhuma kal, İbn Abbas diyor ki beynema raculun vakifun bi Arefe, adamın birisi Arefe'de vakfedeydi. İz vaka an rahiletihi, bineğinden diyor düştü, fevakasethu ev kâle feevkasethu. Ya yani boynu kırıldı ya da o bineği onun yani boynunu kırdı. Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber dedi ki İğsiluhu bimâin ve sidrin. Onu yani ihramdadır bu adam tabi. Bunu biz daha önceki yani konularımızda anlatmıştık. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki suyla ve sabunla bunu yıkayın. Ve keffinuhu fi sevbeyn, ve onu iki elbisesinde, izarında da ne yapın? Onu kefenleyin. Bu hadisi bize yani ihraç eden Buhari 1265, Müslüm ise 1206'da bu hadisi bize almıştır yani. Buradaki hadiste dilalet veci nedir? Bu kefenleme vaciptir, emri vücubidir. Çünkü burada vücubi emir, yani niye vücuptur? Çünkü Peygamber demiş ki yani ve keffinu emir kelimesini kullanmıştır. Bunu da Subulüs Selam Lissen'ani Cim 2 sayfa 93'te bu emrin vücubiyetini o almıştır yani. İkincisi olarak da kefenleme bütün alimlerin icma, ittifak konusudur. Bu icmayı alıntı eden İbn Hazm'dir, İbn Arabi, Kurtebi, Nevevi, Merdavi alimlerimiz gibi yani bu kefenlemenin farz olduğunu, farz-ı kifaye olduğunu yani nedir? Ümmet bunu bilmelidir. Eğer bu kefen yani meyitin malı varsa onun kefen parası onun malından alınır. Eğer normalde yani malı yoksa onu kefenlemek nedir? Yani onun üzerine vacip olan, yani nefakası vacip olan çocukları, ondan sonra babası, ondan sonra amcası, amca çocukları öyle irs şeyinden öyle normalde gider yani. Bu da bütün mezheplerin ittifak konusudur.
Eğer yani meyitin malı da yoksa, nefakası vacip olanlar, hani birbirini beslemeyle mecbur olanlar, onlar da kimse yoksa o zaman ne yapar? Teçhiz Beytülmal'dan yapılır. Bu bütün mezheplerin ittifakıyla Beytülmal devlet hazinesinden o kefenleme parası çıkartılır ve o insan ne yapar? Kefeni yani kefenlenir ve götürür, defin edilir yani. Bu şekilde bizim yani İslami olarak kefenlenmenin yani hükmü budur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.